Uzun zamandır seninle antrenman yapmak istiyordum.
Ya çok tatlısın. Hazır mısın?
Hazırım. Sandalyem burada.
Tamam, sandalye. Şimdi birazcık kendi vücut ağırlığımızla e, ısınacağız.
Matım burada.
E, hazırsan seni geriye alayım.
Tamam. Bir saniye, bizim taraftan yeni bağlandığımız için Sweaters Community'den girenler için de söyleyelim istersen neye ihtiyaçları var.
Mata doğru. Evet. E, bir sandalye, bir mat, e, su ve havlu, o kadar. E, başka bir şeye ihtiyacımız yok.
Tamam.
Kendi vücut ağırlığımız. Omuz başlarımızı çevirerek başlıyoruz. Ve öne doğru çevirdim. Ve kocaman bir circle yaptım kollarımla. Hafif dizleri büküyorum. Ve geriye tam ters yönde yaptım. Süpersin. Ve elleri önde birleştirdim. Squat yapıyorum. Bir. Ayaklar paralel, omuz genişliği açıklığında. İki. Üç. Süpersin. Dört. Sonuncuda kaldın. Uzattın kolları ve küçük küçük pulse yaptın. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir kaldın ve ellerini çektin ve yukarıya doğru ittin. Avuç içi hep yukarıyı gösteriyor. iki, süpersin. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, sekiz, süper. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktın. Seni tebrik ediyorum. Yani yarım saat, evet, tam yarım saatlik müthiş bir bacak antrenmanı yaptın.
Süper, bayıldım ben bu antrenmana.
E, popo, bacak, basen her yeri çalıştık. E, çok teşekkür ediyorum.
Aslışah harikasın. Valla kızların dediği kadar varmış.
Valla.
Bayıldım. Bunu daha sık sık yapalım. Belki haftada bir yaparız. Yani konuşuruz hepsini de çok bayıldım ben bu antrenmana.
Yapalım. Ya oley.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Seni çok öpüyorum. Ee, ve Sweaters Club'da da mutlaka bir tane böyle bir etkinlik yapalım.
Ben de mutlaka çok seviniriz.
Yapalım. Tamam.
Çok seviniriz. Çok teşekkür ederiz.
Seni öpüyorum.
Bay bay herkese.
Bye bye.
Bay bay.